Şaka ya.
Çekiyorum, kameraya da çekiyorum. Tamam mı? Sizi patatesçiler sizi. Evet Nihat Bey.
Ha?
Bu tarlanın vergisini aldınız mı? Gelir idaresi olarak.
Aldım aldım.
Aldın mı? Kaç lira aldın?
Üç çuval patates. <laughs>
Olmaz. Rüşvet var bu işte.
Rüşvet değil, alın teri. Cafer Bey'e sor, mahsuller nasıldı?
Evet. Cafer dayı. Bu seneki ne kadar, ne kadar şey bekliyorsunuz verim tarladan?
Verimleri iyi de piyasa öyle.
Evet.
Piyasa ölü mü? Kaç lira fiyat bekliyordunuz?
üç yüzün üzerinde bekliyordu.
Maalesef kaç lira çıktı?
iki yüz falan.
Neyse, sağlık olsun. Allah can sağlığı versin. Hayırlı uğurlu bereketli olsun diyelim.
Ateşleri iyiyse gülleşir kulübe. Bakın bakalım internetten nasıl şu traktör ne çek var? Kaç kişiyle icat oluyormuş bu? Neşel oluyormuş.
Ney?
Sen konuşma ya. Bilmediğin işler hakkında konuşma.
Öyle internet ezbere yerleşir mi?
Neyi ezbere yerleşir mi ya?
Ne?
Seni mi çekeyim?
Beni çekme. Ben ben konuşamıyorum.
Niye?
İki, ikinci lafın biri çok kötüye mal olur. <laughs>